Evet arkadaşlar, benim köpeğimin adı Duman. Benim turuncu topum var. Bakkaldan aldık. Şimdi atarım.
Evet, şimdi Emir ile beraber Duman oyunlar oynayacak arkadaşlar. Evet Duman.
Oldular düştü.
Duman turuncu topun peşine koşturuyor arkadaşlar.
Duman düştü topun yanına.
Düştü mü?
Evet.
Aferin sana Duman. Aferin oğluma. Aferin Duman'a.
Ya! Bir topu çok seviyor.
Evet, bir de rengi de açık ya Emir. Biraz bu tarafta oynayın istersen Emir. Heh, burada oynayın aşkım. Kapıya doğru çok gitme.
Arkadaşlar, Duman benim elimde yarada abartı yaptı.
Evet, küçük bir kaza oldu. Emir'in elini tırmaladı Duman. O yüzden yara bandı taktık değil mi Emir? Şimdi at bakalım Duman'a, bu tarafta oynayın. Duman getir köpüğünü. Getir. Köpüş getir. Topu getir. Duman. Duman gel. At bize doğru. Emir at. Vermiyor mu? Topumuzu vermiyor arkadaşlar Duman. Bakacağım ben aşkım şimdi. Duman topumuzu ver bakalım. Yaramaz Duman. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Evet Duman. Hadi bize bay bay yap Emir.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet merhaba arkadaşlar.
Çocuklar.
Emirciğim bize anlatır mısın?
Ne?
Salıncağını kim yaptı?
Hüseyin amca.
Hüseyin amcası yaptı arkadaşlar. Köyde Emir'e park için Hüseyin amcası salıncak yaptı. Köyde parkımız yok değil mi Çisem?
Ama bunu yanmadı. O sistemi yanmadı.
Köyde çünkü parkımız yok.
Ama o bunun diye benim de. İkimizin. Ayşe.
İkinizin.
Oha! Anne bak bak ne yapmış.
Hepinizin. Hadi sallan arkadaşların görsün. Emir.
Tamam sonra. Ne? Ayağını çek de sallayayım.
Evet ayaklarını yukarıya doğru kaldır.
Ay, çok yorulurum orada.
Eğlenceli değil mi çocuklar?
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi size şöyle şunu da göstereyim. Hüseyin amcası Emir'e buraya su dolduracak. Emir'in havuzu olacak değil mi? Taştan.
Evet.
Evet, küçücük ama taştan, biliyor musun? 40-50 yıllık var o. Çok eski.
Anneciğim o böceklerin evi de artık ördü benim odamızın.
Evet, Emir'in havuzu. Ve Çisem'in, ikinizin olsun, tamam mı?
Ama anne havuzumuz.
Evet, ikinizin.
Olur.
Olur değil mi Çisem?
Anne. Bak sen bak şimdi in.
Evet, gelin beraber gösterin arkadaşlara.
Bak sen burada yüzecek, ben de burada yüzeceğim.
Evet.
Değil mi Çisem?
Olur.
Ya Çisem tamam. Değil mi? Ne?
Neden?
O zaman o benim havuzum oldu. Çünkü o oraya gitti. Sen bak Çisem, sen buraya mı gir? Sen buraya mı girmek istiyorsun? Yok. Ne? Sen havuzun istemiyorsun. Tamam o zaman benim odam.
Tamam arkadaşlar, Emir'in havuzu oldu o zaman. Çisem istemiyormuş.
Oo. Bana yapacak yumurtlar bana.
Evet Çisemciğim. Kendini bize tanıtır mısın?
Ben tanışacağım.
Kaç yaşındasın?
6. Ben de 1 8.
6. Sen de 4 yaşındasın Emir.
Ben erkekler 4 yaşındayım.
Sen 4 yaşındasın. Çisem 6 yaşında.
Kuşlar?
Kuşlar gidiyor bak.
Ay bizim kuşlarımız.
Evet, bizim kuşlarımız. Değil mi Çisem?
Ama bu yo diyor.
Köyde mutlu musunuz?
Evet. Evet birazcık da ben sallanayım.
Evet, şimdi sıra Çisem'de. Hadi Çisem de binsin.
Evet. Orada yine konun parkı. Onun da parkı.
Evet, ikinizin parkı çünkü.
Ben seni sarayım.
Dur sen Çisem kendi sallansın.
Ama ben sağlam tutamıyorum.
Ama o kendi sallanabiliyor. O büyük ya.
Ama o beni sağlam tutuyor.
Sen sallanamadığın için. Çisem kendi sallanabiliyor.
Abim çok hızlı koşuyor. Bakın arkadaşlar. Değil mi?
Aferin sana Çisem. Çok, bayağı hızlı sallan.
Bana.
Aferin Emir.
Anne bak abim de gülüyor. Tak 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 tak. Abişka. Bakın arkadaşlar. Ben abişka oynamasını biliyorum.
Evet. Videomuzu bitiriyoruz arkadaşlara. Bay bay yapın.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın.